Selamünaleyküm hanımlar. Esra'nın İğne Oyaları YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için şöyle güzel bir modelin anlatımını yapacağım arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel bir model oluyor arkadaşlar. Hemen yapım aşamasına geçelim. Şöyle beş tane zürafa atıyoruz. altıncı ve yedinci zürafalara örneğimizi kuracağız arkadaşlar. Şöyle şu altı ve yedi. Şu şekilde arkadaşlar üzerine çıkıyoruz. Bir tane kalana kadar. Şu şekilde bir tane zürafamız kaldı. Ve yaprağını yapacağız şimdi. Şöyle pıpırık yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane normal ve kenarına girip küçük pıpırık yapıyoruz. Şu şekilde. Şimdi tekrar aşağı iniyoruz. Tekrar yukarı çıkıp küçük pıpırık yapıyoruz. Tekrar indim. Şöyle ipimi düzelttim. Tekrar küçük pıpırık yaptım. Dört tane alacak arkadaşlar. Bu da sonuncusu. Şöyle üç tane oldu. Son pıpırımızı da yapıyoruz. Ve yine ilk yaptığımız yere tekrar iniyoruz arkadaşlar. Yaprağımız oluştu. Şimdi şu alttaki zürafaya geçiyoruz. Şu şekilde iki tane de buraya pıpırık yapıyoruz. Örneğimizi oluşturmak için. Şöyle bir tane oldu.
Ve bir diğerini yaptık. Şöyle kıvırdık arkadaşlar tekrardan. Yine beş tane zürafamızı atıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Şu şekilde iğnemizi de sabitleyelim arkadaşlar. Şöyle iğnenin içinden geçerseniz şöyle iğneniz sabitlenir. Şöyle altı tane zürafamızı oluşturduk. Şuraya da şöyle kayamızı geçeceğiz arkadaşlar. Onu da göstereyim. Ve örneğin yapılışına geçeceğim. Şu şekilde önce zürafa atıyoruz. Sonra zürafanın üzerine çıkıp dağımızı oluşturuyoruz. Bu şekilde. Araları da beş tane daha olmak üzere beş tane zürafa, beş tane daha örneğimizi kuruyoruz arkadaşlar. Şimdi örneğe geçelim. Şöyle ipimi taktım. İlk pıpırık yerinden ipimi sabitliyorum. Yanındakine de geçiyorum. Bu şekilde ipimi sabitledim. on tane pıpırık yapacağım arkadaşlar şimdi. Şu tarafa geçtim. Buraya on tane pıpırık olacak. Şöyle bir, iki, üç, iki, dört, altı, sekiz, dokuz arkadaşlar. Bir tane sonuncusundan yapıyorum. on. Bu şekilde pıpırıklarım oluştu. Şimdi arkadaşlar şu şekilde son yaptığımı üzerine çıkıyorum ve tek tek geriye doğru hepsini dolanacağım arkadaşlar. Şu şekilde içine girip şöyle ilk başladığım yere doğru geleceğim. Atlamadan hepsine batalım arkadaşlar. Evet, hepsi oldu. Şimdi şuraya hemen geçiyorum ve yaprağımızın şurasına şu şekilde sabitleyeceğim. Tekrar bu tarafa geliyorum ve üç tane pıpırık yapıyorum. Biraz küçük, örneğimizin altında biraz daha büyük yapmıştık. Şimdi biraz daha küçük üç tane pıpırık yapıyorum.
iki, üç. Hemen yanındakine geçiyorum. Bir tane boşa geçiyorum arkadaşlar. Bir diğerine yine üzerine çıkıp üç tane pıpırık yapıyorum. Şöyle bir, iki, üç. Yanındakine geçiyorum. Bir tane atladım. Yine bunun üzerine üç tane yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir, üç. Bir yanına geçtim. Şu şekilde boşa ve diğerine geçtim. Yine üç tane pıpırık yapıyorum arkadaşlar. Ve sonuncusu. Bir, iki ve üç. Şimdi üçüncünün içine geçiyorum arkadaşlar. Şu şekilde şöyle üstü de beş tane pıpırık olacak. Birini atlayıp diğerine geçerek şöyle altını da beş tane zürafa yapmıştık. beş tane olması gerekiyor arkadaşlar. Örneğin tam oturması için. Bakın şöyle yapınca tam dağın üzerine geliyor arkadaşlar. Bunu da buraya çift düğüm atarak şu şekilde bunu da buraya sabitleyeceğiz. Şöyle bir kez daha yine çift düğüm.
Bakın arkadaşlar. Burasını da sabitlemiştik. Örneğin burasını da sabitledik. Ve örneğimiz tam oturmuş oldu arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde örneklerinizi sabitlerseniz hem kullanım açısından hem de örneğiniz sabitlendiği için bozulmaz, ileri geri yapmaz, sallanmaz. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sabitli oya her zaman iyidir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Örneğin bu şekilde arkadaşlar. Şöyle düz yüzünden de göstereyim. Çok güzel sık bir model arkadaşlar. Örneğin aralarını çok açmayın. Bu şekilde yaparsanız örneğimiz çok büyük değil. O yüzden güzel olacaktır arkadaşlar. Beğendiyseniz yorum yapıp beğenirseniz kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hepinize hayırlı günler.